Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bunları bilen var mı? Evet, benim bahçeye böyle tırtıl, lahanalara tırtıl dadanmış arkadaşlar. Hep yapraklarını yiyor bu tırtıllar. Sonra kelebek olacağını biliyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Gerçekten bunlar kelebek mi oluyor acaba? Bakar mısınız? Hep lahanaları yedi bu tırtıllar. Evet arkadaşlar, böyle lahanaların dallarını bir güzel yediler. Evet arkadaşlar, bunu kıyıp sökemiyorum. Bayağı büyüdü ve yaşlandı. Evet, ağaç gibi karalahana arkadaşlar. Şöyle şuralara da bakla diktim olursa inşallah. Buralara kıvırcık ekmiştim, olmadı arkadaşlar. Hava kurak gitti. Şimdi de yağışlı gidiyor. Bir türlü bir şey dike ekemedim. Önce kurak gitti, sonra yağışlı gitti. O yüzden bir şey ekemedim. Kıvırcık ekmiştim, olsaydı güzel olacaktı ama olmadı. Bunlar da çiçek arkadaşlar. Bakalım bu sene açacak mı bunlar? Bunlar bir yaşında olacak artık. Arkadaşlar iş yerinde böyle yumurta kabuklarını sabahları omlet yapınca atmıyorum, biriktiriyorum ve bahçeye döküyorum. Aynı zamanda şöyle patates ayıkladığımızda patateslerin e, ayıklıyorsun ya böyle çürük yerleri, onları da bahçeye getiriyorum. Organik gübre olsun diye inşallah.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle yumurta kabukları getirdim. Evet, bunları da böyle kırıklayacağım, bahçeye sereceğim inşallah. Hiç atmıyorum yumurta kabuklarını. Şuralara hep ıspanak ekmiştim. Olsaydı şimdi bir sürü ıspanak olacaktı arkadaşlar. Hava kurak gidince olmadı. Şimdi yağışlı gidiyor. Böyle ıspanak olacaktı ama olmadı. Evet, aynı zamanda arkadaşlar böyle çayları da, çay demliyorum ya sabahları. Cumartesi pazar çok birikiyor. Çayları da bahçeye getiriyorum. Gene böyle patates atıklarını da. İnşallah bunlar doğal gübre olacak. Bakalım faydası olacak mı arkadaşlar? Şöyle biraz da maydanozlarımı çekeyim. Arkadaşlar çalıştığım için pek video çekemiyorum. İnşallah böyle bahçemde, e, bahçedeki ürünler güzelleştikçe çekmeye çalışacağım. Yağmur yağdı ya. Maydanozlar süper oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olarak, like atarak, yorum yazarak desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Facebook hesaplarınızda paylaşın. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Evet arkadaşlar, size tırtıllarla veda edeyim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle inşallah.